Ee, arkadaşlar bugün sizlere tüp mide ameliyatı ve gastrik bypass ameliyatı sonrası gelişen kaçaklarla ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Kaçaklar ameliyat olmayı planlayan insanların kafasındaki en büyük endişelerden bir tanesidir. Ee, kaçaklar nadir gelişen durumdur. Normalde yüzde birin altında e, gözükür. E, burada önemli olan kaçağı erkenden fark edip e, erken teşhis koyup tedaviye başlamak ve önlemleri almaktır. Eğer erken önlemler alınıp tedavi başlanırsa hastanın hayatını tehdit etmeden belki de basit şekilde e, tedavisi e, yapılabilir. Ama geç fark edilip e, enfeksiyon ciddi şekilde karın içinde yayıldığı durumlarda çok ciddi sağlık sorunlarıyla yol açabilirler. Kaçaklar üç buçuk günden sonra ortaya çıkıyor. Ama bir aya kadar da gelişebilir. E, taburcu olsanız dahi kendinizde bir huzursuzluk hissediyorsanız, yani yolunda gitmeyen bir şey olduğunu düşünüyorsanız, özellikle ateşiniz varsa, solunum sıkıntınız varsa ve kalp atım hızınızda artma varsa kaçak olma ihtimali var demektir. Bazen karın ağrısı olur. Her zaman karın ağrısıyla hastalar bize gelmezler. Bu saydığım durumlar varsa taburcu olsanız dahi ameliyatınızı gerçekleştiren cerrahi ekiple mutlaka diyaloğa geçmenizde fayda olacaktır. Eğer merkeziniz ve yoğun bakım şartlarınız iyiyse cerrahi ekibin tecrübesi arttıkça hem ameliyat esnasında çıkabilecek komplikasyonları, problemleri çözmede hem de ameliyat sonrası gelişebilecek kaçak gibi ciddi problemleri çözmede hastaya çok kolaylıklar sağlayacaktır.